Kayradiamondcraft'a hoş geldiniz. Bugün kara hayvanları 2 öğreneceğiz. Yine hayvanları öğrenmeye devam edeceğiz. Başlayalım. Evet. Bu bir arı. Bu bir tahmin edin. Evet, herkes doğru bildi. Baykuş. Evet, yine tahmin etmenizi isteyeceğim. Evet, domuz. Yine bir tahmin bekliyorum. Evet, deve kuşu. Bir tahmininiz varsa fok, fare, gergedan, geyik, güvercin, hindi. Bunu herkes bilir. Horoz. Ve bunu da herkes bilir. Karga. Bu kartal. Evet, çoğu kişi bilmiştir. Ama fotoğrafını böyle görmediğiniz için bilememiş de olabilirsiniz. Kara sinek, leylek, leylek. Heceleri birbirine kafiyeli. Martı. Vapura bindiğinizde görmüşsünüzdür. Beyaz olan kuşlar martı. Maymun, ördek, panda, papağan, penguen. Herkes bilir. Horozdan aklınıza gelebilir ama horoz değil. Tavuk, uğur böceği ve zebra. Evet, kayradiamondcraft'tan yine bu kadardı. Sonraki Angry Birds videolarımızda görüşürüz. Bay bay.